Doruk bu Didem'in gittiği kliniğin adı neydi ya?
Ya Aslı amma merak ettin ya. Ya şu açık havada bile tutturdun Didem'le Didem, teste teste. Hayırdır?
Yani sonuçta kadın Türkiye'nin çok ünlü bir mankeni. Yani eğer iyi bir klinikse, sonuçları güzel çıkıyorsa ben de giderim belki. Ben gidemez miyim? Benim neyim eksik?
Bir dakika bir dakika. Sen niye gidiyorsun Aslı? Yoksa?
Belki de olabilir. Nereden bilebilirim?
Aslı sen ciddi misin? Yani hamile misin?
Kliniğe gitmeden bilemem ki.
<laughs> Vay Aslı ya. Hayatında biri var yani. Kim peki bu şanslı kişi?
Ya oğlum ben onu mu diyorum? İleride diyorum, olursa diyorum, belki diyorum. Benim yanıma erkek sinek bile yanaşmıyor. Sen beni niye konuşturup zorluyorsun ki? Çabuk söyle, klinik nerede?
Nişantaşı'nda bir yerdeydi.
Sen de beraber gittin yani.
Evet.
Peki kan alınırken de yanında mıydın?
Yok. Yani kapıda bekledim.
Ya sen beni niye zorluyorsun? Konuş oğlum. Kliniğin adı neydi?
Ya özel Gülcanlar Kliniği mi neydi de yani kızma.
Ya niye kızayım? Hey, kızmıyorum ben. Ne kızması? Kandırdım ben seni. Şaka yaptım. Hep sen mi kandıracaksın değil mi?
Seni oksijen falan çarpmış olabilir mi? Ya da mantar falan mı kemirdi?
Unutalım hepsini.